Merhabalar arkadaşlar, ben Şapkalı Okur. Bu videoda sizlerle kanalda bir ilki gerçekleştireceğiz. Nedir bu ilk? Bir kitabı tabiri yerindeyse taşlayacağız. Arkadaşlar taşlayacağımız kitap şöyle ki İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı. Diğer bir adıyla Hayatta Doğru Seçimler İçin Tavsiyeler. Çift isimli bir kitap aslında. Öyle gözüküyor. Yani arkadaşlar bu kitabı ben normalde bilinçli bir okuyucumdur. Yani son birkaç yıldır aldığım kitaplara dikkat ederim. Bu yüzden devamlı beğenirim. En azından on üzerinden beştir benim verdiğim puanlar. yüzde doksan oranında. Hatta doksan beş doksan dokuza bile çıkarabilirim. Çünkü yıllardır olumsuz bir puan verdiğim kitap hatırlamıyorum bile. Ama bu kitaba olumsuz puanı veriyorum. Peki ben bu kitabı alma gafletine nasıl düştüm? Biraz bizim İnstagram eleştirmenlerimize e, yoruyorum bunu. Çünkü ben orada girdim, bakayım bir şunun e, etiketine gireyim dedim. Baktım öven övene, mükemmel tavsiyeler, ıvırlar zıvırlar, alıntılar ki alıntılar da gerçekten çok hoş. Yorumlara iniyorum, yorumlarda çok iyi, e, çok güzel kitap diyenler falan filan var. Ya arkadaş onlara sormak istiyorum. Tam olarak ne etkiledi sizi bu kitapta da çok güzel kitap diyorsunuz? Ben buna on üzerinden üç puan verdim İnstagram adresinde. Yani hatta birçok bölümünü atlaya atlaya gezdim, geçtim diyebilirim. Sebeplerine şimdi geleceğim. İlk sebebimiz şurada şu kapağı gördüğünüzde ne vaat ediyor size? Bir ömür nasıl yaşanır? Hayatta doğru seçimler için tavsiyeler. Arkadaşlar ben bu kitapta bana tavsiye vermesini beklerim. Yani bu tavsiyeler gidip de e, yüksek bir mevkiye tavsiye vereceksen gidip böyle bir kitap yazmazsın kolay kolay. Zaten tavsiyeler kararlarına güvenmeyen insanlara verilir. Yani bir tereddütteyimdir ve tavsiye ararım, bir şey ararım ve kitaplara yönelirim. Kendimi bulmaya çalışırım. Karakterime yönelirim ki bunu genelde ergenler yaşar zaten. Ergenlere çok tavsiye verilir bu yönden. Kişisel gelişim kitapları da en çok ergenlerin işine yarar. Çünkü çok iç çalkantı yaşarlar. Hayatlarının dönüm noktalarına yaklaşıyorlardır. Yetişkinliğe adım atacaklardır falan filan. Ama bu kitapta hiç alakası yok. Yani bu tavsiyelerle alakalı bir şey yok. Bunun özellikle dış, dış mizanpajını, yani şu kapağı ve ayarlayanı ve ismi bulanı tebrik ediyorum. Yani sadece ismi bularak İlber Ortaylı'ya, sayın hocamıza ve Kronik Kitap e, yayın evine müthiş bir şekilde kar sağladılar. Sadece kitap yurdunda sanırım yüz yirmi bin falan satılması vardı ki sadece kitap yurdu. Bu diğer siteleri saymıyorum bile. Yani size şöyle göstereyim. Tavsiyeler dediği şurası bakın. Şu ara ara şuraya kutucuk koymuşlar. Bunlara tavsiye diye yutturmaya çalışıyorlar ki burada İlber Ortaylı da tavsiye vermemiş. Yani tavsiye vermiş de şöyle vermiş. Tavsiye vereyim diye vermemiş yani. Cümle arasında böyle bir şey denmesi gerekmiş. Bunu bunu yapın demiş. Editör arkadaşımız da artık editör mü e, kim yapıyor bunu tam olarak bilmiyorum. Gitmiş kutucuklara koymuş onu ve buraya bu şekilde yani bu kitabı bir kişisel gelişim kitabına çevirmiş. Normalde bu kitabın adı nedir biliyor musunuz? İlber Ortaylı'nın gözünden dünya. Budur yani. Sayın hocamız diyor ki en az iki dil öğrenin, hat, yok pardon en az dört dil öğrenin, bunların ikisi ölü dil olsun. Yani Latince gibi.
Ki tarihi metinleri falan okuyabilin diye. Bakın bu İlber Ortaylı'nın, İlber, konuşamadım. Bu İlber Ortaylı'nın gözünden bir tavsiyedir. Neden? İlber Ortaylı bir tarihçi. Yani ben bir Türkçe öğretmeni olarak öğrenmek, öğrenmem gerekebilir. Buna katılıyorum. Yani geçmişte Türk dilinin gelişimini falan inceleyebilirim. Ama birçok kişi bunlarla ilgilenmez, ilgilenemez. Yani herkes Latince öğrenip de gidip de tarih öğrenemez. Bu İlber Ortaylı'nın gözünden bir bakış açısıdır ki bunun İlber Ortaylı'ya gelip de bir kişisel gelişim kitabı yapalım dediklerini sanmıyorum. Söyleşi yapalım demişler. Sonra da ismini bu şekilde çevirmişler. İlber Ortaylı da belki, belli ki itiraz etmemiş. Yani öyle ki devamlı soru soruluyor İlber Hoca'ya ve bu sorular kime hitap ettiği belli değil. Yani bir kitabın hedef kitlesinin ne kadar önemli olduğunu bu kitabı okuyarak anlayabilirsiniz. Ya ben bir kitabı değerlendirirken özellikle iki şeye bakarım. Birinden önceden bahsettim zaten. Dedim ki e, bana kitap ne vaat ediyor, ben kitapta ne arıyorum? Buna bakarım, ona göre puanlarım. Bu kitap bana neredeyse vaat ettiği hiçbir şeyi vermedi. İkinci şeyimse, ikinci kriterimse ben bu kitabı tavsiye edebilir miyim? Tavsiye edersem kime tavsiye ederim? Ya arkadaşlar ben bu kitabı kimseye tavsiye edemem. Düşünüyorum, liseli bir gence tavsiye edecek olsam İlber hocamız diyor ki, sallıyorum yani burada şehir isimleri falan. Venedik'te operaya gitmeden opera dinlemiş ol demeyin, dinledim demeyin. Ee, ne bileyim Fransa'da tiyatroya gitmeden tiyatronun hasını izleyemezsiniz gibi gibi şeyleri var, tavsiyeleri var. Yani bunu bir liseli genç okuyup da ne yapacak? Açık söylüyorum. Veya üniversiteden bir hocama, bir profesöre tavsiye ettim diyelim. Bu sefer de o çok yüzeysel bulacak bunları. Çünkü bu bir yerde de ergenlere verdiği tavsiyeler var. Eğitim sistemini yüzeysel eleştirmesi falan var ki bu eleştiriyi, yani ben dört yıllık lisans okudum, yıllardır yapıyorum. Tabii birinci sınıftan beri yapıyorum bu eleştirileri zaten. Düşünün o kadar düşük seviye bir yüzeysel eleştiri. Bir profesör gidip bu kitabı alıp ne yapacak? Yani inanamıyorum. Hedef kitlesi diyorum ya, çok önemli. Kime hitap ettiği belli değil kitabın. Sıkıntılarından biri de şu. Devamlı İlber Ortaylı'nın e, kriterlerinden bahsediyor. Efendime söyleyeyim, İlber Ortaylı'nın şahsi keyiflerinden bahsediyor. İlber Ortaylı'nın hedeflerinden bahsediyor. Arkadaşlar ben yetmiş yaşına gelmiş bir profesörün, bir ordinaryüsün, bir entelektüelin hedeflerinden beni ilgilendirmiyor artık. Ben zaten onun o hedefleri kurmasına sebep olacak seviyeye gelene kadar çok uğraşacağım. Yani bu bir kişisel gelişim kitabı değil. Bir görünüş geçerliliği diye bir şey vardır arkadaşlar. Yani öğretmenlikte, K P S S'ye çalışan bunu herkes bilir zaten. Ölçme değerlendirme adlı bir dersin altında görünüş geçerliliği diye bir e, tanım vardır. Bu görünüş geçerliliği nedir? Kitabın mesela kapağıyla içinin birbirini tutması. Bakın bu görünüş geçerliliği neden küçük biliyor musunuz? Düşük yani. Küçük diyorum. Şöyle ki bir ömür nasıl yaşanır? Kocaman yazılmış. Bu ne demek? Ben size bir ömür yaşamak için tavsiyelerde bulunacağım. Bu bir gerçek yani. Farklı bir yerlere de yorulabilir ama ilk verdiği anlam bu. Burada bir tuzak kurulmuş. Hayatta doğru seçimler için tavsiyeler. Burada direkt zaten tuzağın tillaha kurulmuş. Çünkü kitap iki yüz seksen sekiz sayfa, verdiği tavsiyeleri toplasanız on sayfa tutmaz.
Altına da şöyle bakın küçücük bir söyleşi yazılmış. Bu nedir biliyor musunuz? Şu söyleşiyi size şöyle e, tanımlayayım. Hani mağazalara girerseniz der, yazar yani mağazada kocaman yüzde seksen indirim. Yaklaşırsınız, bakarsınız bu kıyafetler yüzde seksen indirimde değil. Sonra küçücük bir yere bir şey yazmışlardır. yüzde seksene varan indirim. İşte buradaki söyleşi oradaki varan. Kitaptan bir bölümden bahsedeyim size. Kitapta bir şehirden nasıl faydalanabilirsiniz? Bakın Allah'a şükür dedim. Kitabın sonlarına doğruydu bu. Yani son yüz sayfa kalan falan sanırım. Allah'a şükür benim işime yarayacak bir bölüm gelecek. İlber hocamız şehirlerinizde şunu şunu yapın. Ne kadar küçük olursa şehriniz. Ben bir Giresunluyum. Giresun'da pek bir sanatsal aktivite veya herhangi bir kültürel aktivite olduğu söylenemez. Ufak tefek var tabii de her küçük şehirde ne kadar olursa o kadar var. Şükür dedim, İlber hocamız çok güzel tavsiyeler verecek bize. Bir girdim. Burada İlber Hoca'dan çok soruyu soran hangi kimdi o? Yenal Bilgici. Bu şahsiyeti yani nasıl hitap edeceğimi bilemedim şimdi. Onu suçluyorum. Neden? Ya arkadaşlar bölüm tamamen İstanbul'la ilgili olabilir mi? İstanbul'a gidin, şunu yapın, İstanbul'da bunu yapın, İstanbul'da buraya gidin, İstanbul'da bu müze en güzelidir, İstanbul'da bu tiyatro en iyisidir. Tamam dedim, İstanbul bitecek elbet. İstanbul bitti, nereye geçti derseniz Avrupa'ya. Anadolu yok. Yok yani. Ben bunun Avrupa'nın e, kültürel faaliyetleri beni niye ilgilendirsin? Ben Avrupa'ya gidemiyorum zaten. Hocamız yani diyor ki devamlı şunu yapın, e, burada buna gidin. Rusya'nın bilmem ne şehrine gidin, orası da çok güzeldir. Ya ben buralara gidiyorsam zaten ömrümü yaşıyorum demektir. Bu kitabı tavsiye edebileceğim aslında bir kişi geldi. Bir, bir grup geldi. O kimdir biliyor musunuz? Milli Piyango kime vurduysa o gitsin bu kitabı alsın okusun. Ne yapacağını bilemiyorsa yani bu parayla gitsin. O Avrupa'ya da gider. E, tiyatrosuna da gider. Operasına da gider. Her şeyi yapar. Başka kimseye tavsiye etmiyorum bu kitabı ya. Edemem çünkü elimde olan bir şey değil. Yani İlber Hoca'ya hiç yakıştıramadım kitabı ama bu İlber Hoca'nın kitabı değil aslında. Bu İlber Ortaylı tamamen ama tamamen e, bu kadar büyük yazmalarının sebebi satış politikası. Yoksa burada e, Yenal Bilgici ile İlber Ortaylı'nın ismi kesinlikle aynı yazılmalıydı. Çünkü soruları Yenal Bilgici soruyor. Yenal Bilgici'nin soruları sorması ne demek? Tamamen konuşmayı onun yönetmesi demek. İlber Ortaylı'nın ona cevap vermesi demek. Yani İlber Ortaylı'nın ne kadar payı varsa burada Yenal Bilgici'nin de o kadar payı var. Ama buraya ikinci bir isim yazsalardı bu kitap bu kadar satmazdı. Şuraya İlber Ortaylı yazıyorsunuz. Altına Bir Ömür Nasıl Yaşanır? Araları da hayatta doğru seçimler için öneriler yazıyorsunuz. Sonra kitapta bizi eleştirmesinler, kişisel gelişim kitabına çevirelim diye şuraya bakın kaç sayfa geçti kutucuk bulamadım. Şuraya ufak bir kutucuk koyuyorsunuz ve ne oluyor size biliyor musunuz? Kişisel kitabı, kişisel gelişim kitabı oluyor. Yani bilmiyorum, aralara küçük kutular serpiştirerek nasıl bir kişisel gelişim kitabı yaratabiliyorlar. Çok merak ediyorum. Bu kadar post-it yapıştırdım ama inanın yapıştırmak için yer aradım ya. Dedim bu, ben bu kitaba para verdim. Ben bu kitabı okumak için zaman harcıyorum. <laughs> Bari vereyim alayım diye. İnanın yani aralara normalde belki de işaretlemeyeceğim yerleri işaretledim. Ha, şunu tavsiye edebilirim. Bakın bu kitaptan faydalanmak için bu kitabı almanıza gerek yok. Neyi tavsiye ederim? Şöyle.
Ee, nerede? Hemen geliyorum. Şöyle listeler var. İlber Ortaylı da İlber Ortaylı öneriyor. Görülmesi gereken yirmi eser. İlber Ortaylı öneriyor. İzlenmesi gereken yedi, yirmi film, on film artık neyse. Bunlara girin. İnternette mutlaka bunların listesi var zaten. Giriyorsunuz ve oradan bakıyorsunuz. Kitap bitti. Bu kadar. Bu kadar ya. Ben daha da aşağı yukarı başka bir şey diyemiyorum. Gerçekten de inanamıyorum İlber Ortaylı'nın böyle bir kitaba dahil olduğuna. Yani bariz bir şekilde kandırmaca geliyor bana bu ya. İlber Ortaylı, ben gözüm kapalı almayı düşündüm aslında İlber Ortaylı'yı da. Dediğim gibi ben her aldığım kitabı araştırıyorum. Buna da bir bakayım dedim. O İnstagram eleştirmelerini de çok eleştiriyorum şurada. Ya buna neye dayanarak gerçekten gelin yoruma söyleyin arkadaşlar. Bu yüzden biz bu puanı verdik diye. Benim ilk başta verdiğim puan bu kitaba on, on, on üzerinden beşti. Sonra niye on üzerinden üçe çevirdim? Bir düşündüm ya, ben bu kitaba niye on üzerinden beş verdim? Sebep bulamadım. Kitabın ismi İlber Ortaylı olmasaydı, yani yazarı İlber Ortaylı olmasaydı, şurada böyle bir isim yazmasaydı kaç veririm diye düşündüm. En fazla on üzeri üç dedim ve onu verdim. Yani kesinlikle yine diyorum, tavsiye etmiyorum. Kanaldaki ilk taşlama videom bu oldu. Instagram'da da baktım, bakın. İnanın en az elli tane gönderi gezdim. Kitap sayfaları, kitap eleştirmeni, şahsi profiller. Ya bir kişi mi eleştirmez bu kitabı? Bir kişi mi eleştirmez? Sonra bu kitap nasıl yüz yirmi bin satıyor? Tabi satar. Ki herkes eleştirmeye korkuyor sanırım. İnanamıyorum ya. Çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Sinirlendim ya. İnanın ben buna saatlerimi harcadım. Belki verimli bir yerini bulurum diye. Bazı soruları atlamak zorunda kaldım. on üzerinden on verirdim. Ne zaman verirdim? Bu kitabın ismi İlber Ortaylı'nın gözünden Dünya Nasıl? Budur yani. Bu kitabın ismi budur. Başka bir şey değil. İlber Ortaylı'nın yaptıkları, hedefleri, beğendikleri de olabilir. Yani bu tip bir şey de olabilir. Çünkü tamamen İlber Ortaylı'nın şahsiyeti üzerinden gidiyoruz. Tavsiyeler çok az. Ben bunu biraz da değerlendirmek için aldım. Açık söyleyeyim. Çok satılınca. Ee, önceki videomda da belirttim. Alışveriş videomda kırk artı kitap diye bir alışveriş videom var. Orada da belirttim. Ben bu kitabı aylar boyunca çok satılanlarda görünce bir değerlendirmek için aldım. Kendimde böyle bir ihtiyaç hissettim yani. Madem kitap kanalım var, bu kadar popüler bir kitabı bir alayım değerlendireyim diye. Bakın şöyle de bir hata yapmış İlber hocamız. Bir yerde diyor ki e, dil öğrenmek istiyorsanız yirmi beş yaşına kadar öğrenmelisiniz. yirmi beş yaşından sonra çok zor. Sonra on beş sayfa sonra diyor ki on beş yaşına kadar öğrenmelisiniz, on beş yaşından sonra çok zor. İlber hocam bir karar ver. on beş yaş mı yirmi beş yaş mı? Ben anlamadım. Söyleşi yapan arkadaş mı yanlış demiş bilmiyorum ama böyle bir yer var yani. Garip geldi. Arkadaşlar benim bu değerlendirmem bu kadardı. Sizin de bu kitap hakkındaki yorumlarınızı beklerim. Ben kesinlikle çok abartıldığını düşünüyorum. Bu tip değerlendirmelerden, taşlamalardan veya güzellemelerden haberdar olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Beğenmediyseniz lütfen beğenmeyin ve yorum yapın. Neden beğenmediğinizi belirtin ki eleştirinizin bir anlamı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.